Önce Tuğçe ile başlıyorum.
<laughs> Tabii. Ama şöyle şey yap yani en silinen yere yaz da. Ne var?
Ay çok romantik. Cidden kısmet bulur da evlenirsem bu anı hatırlayacağım.
Hı.
Senin daha kısmetin yok. Benim var. Da farkında değil. Ben halledeceğim onu, şey edeceğim ben onu.
Ya o da farkına varır Denizciğim.
Hı hı.
Ben seni de yazıyorum.
Yaz.
Deniz, Buket, Hazal.
Hı. Hı.
Ay tüh bak kalem bitti görüyor musunuz? Yoksa seni de yazacaktım Sinemciğim kısmet.
Hı hı.
Yalnız o işler ayakkabının altına yazılana göre değil, burada yazılana göre oluyor.
Hmm. Aa bak sen Allah'ın işine kalem bitmemiş. E, halacığım seni de yazayım mı?
Ay yazalım. Tabii canım, sonuçta aşkın yaşı olur mu İsmail'cığım yani?
Saçmalamayın. Ne biçim konuşuyorsun sen Tuğçe? Allah Allah. Hayır canım, ne münasebet. Tamam, ben o işe bir kere niyetlendim. Kısmet olmadı, artık istemiyorum. Tamam, ver şunu kapağımda kalemi. Bitmesin kalem.
Ay tamam. E o zaman hadi ya yayın açalım yani. O kadar çok şey paylaştım ki seni soruyorlar, merak ediyorlar. Hadi gel buraya. Durun buraya gelin Alize. Ya benim canım arkadaşım Alize'min bugün düğünü var. Şunun güzelliğine baksanıza. Saçı, makyajı, her şeyi çok güzel oldu. Ama az önce de şey yaptı.
Ne olur ne olmaz.
Alize böyle ayakkabısının altına hepimizin isimlerini yazdı teker teker.
Biz kaderin işine çok da karışmayalım.
En öne kimi yazdın Alize, söyle bakalım.
Ee, evet, e, önce Tuğçe'yi yazdım.
Ha. Ha, tabii ki.
En silinen yere küçücük yazdım.
Ha, aynen öyle. Sonra işte de yazdım diğer arkadaşlarımızın hepsini, buketi falan filan ama en önde ben varım.
Serap'ı da yazayım.
<laughs> Yani önce ben evleneceğim.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.